sıfır altıdan herkese esenlikler arkadaşlar. Bugünkü konumuzun ana başlığı hem şehirler arası yollarda hem şehir içi trafiğinde motosiklet kullanırken dikkat etmemiz gereken noktalar, detaylar. Bakın sağ tarafımda bir tane yol levhası görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Otogar Kızılay yazıyor. Bu tarafta da Dikmen Sokullu yazıyor. Bununla ilgili videoyu biraz sonra e, ekleyeceğim buraya görsel olarak. Kawasaki Versys de burada en sağ şeritten giderken tam ortada kaldım. Yani böyle ölüm makası gibi bir taraftan bir tane S U V, diğer taraftan bir tane otomobil beni araya aldılar. Birazcık soğukkanlılık, birazcık şansla kurtuldum. O yüzden şehir içerisinde bu tür yönlendirme levhalarının olduğu yerlerde eğer mümkünse en sol şeritten gidin abi. Çünkü yani adamlar için yolun beş şerit olmasının falan bir önemi yok. Adam o levhayı gördüğünde buradan beşinci şeride geçiyor. Yani adam işte böyle gidiyorsun mesela, herif sol tarafında, az sonra ileride benzinlik var. Biz de oraya gireceğiz. Benzinimiz bitmek üzere. Adam dört şerit değiştirip yüz metre kala o benzinliğe falan girmeye kalkıyor. Bunun yaşanmaması için mümkünse en sol şeritte kalmaya özen gösterin arkadaşlar. Yerler de cam. Hissediyorum yani motor kaymadı ama şu benzin alayım, devam ederiz. Bir diğer dikkat etmeniz gereken husus ise e, bulunduğunuz şeritte eğer trafik aniden durursa arkadaşlar, kaza olur, çevirme olur, işte yol bakım çalışması vardır, yönlendirme vardır vesaire. Şeritte sakın kalmayın. Hemen bu çizgileri ortalamaya bakın. Çünkü arkanızdan gelen sürücü sizin kadar uyanık olmayabilir. Tekerleri sizin kadar iyi değildir. Frene makine hemen cevap vermeyebilir. Arada tost olursunuz. O yüzden e, böyle durumlarda, yani bir anda trafiğin durduğu durumlarda hemen şeridi ortalayın. Yani sağa veya sola fark etmez, bu şekilde ortalayın trafik durduğunda ki arada tost olmayın. Bir diğer durum da şu: sizin şeridiniz akmaya devam ediyordur ama yan şerit bir anda duruyor. Bu da çok tehlikeli bir durum. O şeritteki adam hemen oradan kurtulmak isteyecektir arkadaşlar. Sizin önünüze kırar. Yani buna dikkat edin. Sizin önünüze kırmazsa önünüzdeki aracın önüne kırar. Ee, o adam birden fren yapmak durumunda kalır ve bu da kaza yapmamıza sebep olabilir. Eğer tır, çekici gibi böyle uzun arkada römorku olan bir araç solluyorsanız bu araçları hemen geçmeye bakın arkadaşlar. Çünkü bu araçların hem tekerlekler arasındaki e, bu uzun boşluktan hem de oluşturmuş oldukları türbülanstan dolayı bu araçların yanlarında kalmanız kör nokta bağlamında da, yani sürücünün sizi görememesi bağlamında da e, oluşturduğu rüzgar sebebiyle sizi sallayabilecek olması hususunda da önemli. Bu yüzden bu tür araçları hemen sollayın. Yani oradan geçerken oyalanmamaya çalışın. Eğer e, herhangi bir sebepten ötürü sağ taraftaki şeritlerden birini kullanıyorsanız park halindeki araçlara da lütfen dikkat edin. Çünkü otomobil ehliyetlerinde de bu öğretilmiyor. Kapıların nasıl açılması gerektiği. Arkadaşlar, şoför arkadaşlar özellikle veya arkada oturan yolcu arkadaşlar, burada oturuyorsa adam buradan laps diye kapının kolunu çekip hemen yola atlıyorlar. Şimdi bu durumda eğer motosikletle o araçların yakınından geçiyorsanız e, kapıyı alıp götürmeniz veya işte kapıya takılmanız artık hızınıza, motorun cüssesine göre çok olası. Buna dikkat edin. Böyle davarlar işte tünel girişinde, köprü girişinde yolcu indirir arkadaşlar. Bizimki gibi böyle Orta Doğu ülkelerinde çok sık görülen şeylerdir. Bu anlattığım şeyleri hayatta kalabilmeniz için anlatıyorum. Yani bunlar artık ileri sürüş, güvenli sürüş tekniği falan denilen şeyler değiller. Bildiğiniz Survivor hayatta kalma teknikleri. Bir sonraki bölümde kobra yılanı nasıl yenir bunu anlatacağım. Şimdi trafiğin sıkışık seyretmesi sebebiyle ve işte pandemi, işsizlik vesaire, işte insanlar sokağa hafta sonu çıkıp stres atamıyorlar. İşte A V M'lere, sinemalara, tiyatrolara gidemiyorlar, dolaşamıyorlar, kırlara, bahçelere gidemiyorlar. Bu nedenle gergin insanlar, streslerini atamıyorlar. Şimdi bu adamlar zaten kavga etmek için bahane arıyor arkadaşlar. Bu insanlara bahane vermeyin. Yani önünüzdeki bir adam işte sola sağa gidecekse, yan şeritten buraya çıkacaksa falan adama yol verin abi, ölmezsiniz. Bırakın geçsin gitsin insanlar. İnsanlarla polemiğe girmeyin. Yani çünkü dediğim gibi şimdi herkes gergin ve bilemiyorsunuz. Yani adamın belki elli yıllık aile şirketi, fabrikası iflas etti. Belki abisi, kardeşi, anası, babası birisi geçim sıkıntısı yüzünden intihar etti.
Belki parasızlığı yüzünden sevdiği kız, sevdiği kadın onu terk etti vesaire. Yani bilemiyorsunuz insanların psikolojisini. O yüzden durduk yere insanlara çatmayın. Yani bunun bir anlamı da yok. Çünkü ben günlük neredeyse elli kilometre trafikteyim. Akşam eve döndüğümde, yani burada siz kameradan sadece işte haftanın iki günü belki onar dakikadan yirmi dakikalık bir kayıt görüyorsunuz arkadaşlar. Yani benim önüme kırıyorlar. İşte geçen gün gördünüz yani yüz seksenle giderken adam neredeyse bizi biçiyordu Passatçı. Onun gibi bir sürü video oluyor. Bir sürü. Ben bunların hiçbirini yayınlamıyorum. Çünkü sıfır altı Motovlog böyle bir kanal değil. Yani, yani insanlara faydası olsun. Bir kişiye bile bir harf öğretebilsek bizim için süperdir mottosuyla en azından yola çıkmış bir kanal. O yüzden bunları yayınlamıyorum. Ama benim de başıma geliyor. Ben de akşam eve gittiğimde yani şöyle düşünüyorum. Lan iyi ki uzatmadım diyorum ya. Hani iyi ki daha fazla uzatmadım. Çünkü şimdi arkadaşlar sizin kafanızda kask var, üstünüzdeki montta dirsek, omuz, göğüs, sırt koruması var. Eldivenlerimizin bu knuckle denilen e, parmaklarının üstü sert. Yani bunlarla falan adama bir tane vursanız, bir dirsek atsanız, omuz atsanız, işte bir yumruk atsanız, kaska bir kafa atsanız adamda gerçekten geri döndürülemeyecek hasarlar oluşturabilir. Başınız belaya girer, karakolluk, hastanelik olursunuz. Yani dediğim gibi otuz altı yaşındayım. Beni dinleyen küçük kardeşlerime de, yaşıtlarıma da söylüyorum. Ya bunları yapmayın. Gerek yok. Bir de bilmiyorsunuz, anladın mı? Yani şimdi bu adamlardan hangisi hakim, hangisi savcı, hangisi milletvekili, hangisi polis, hangisi asker bilmiyorsunuz abicim. Yani yanlış adama çatarsınız. Bir tane yumruk, bir tane tokat yüzünden siciliniz bozulur. Hapiste yatmasanız da, yani adam size iki yıl üç yıl verse de suçun açıklanmasını geriye bıraksa da o sicilinizde her zaman durur işte, saldırıdır, darptır vesairedir. Bunları yapmamaya özen gösterin. Son değineceğim konu ise motosikletlerin fren mesafesi. Şimdi bilmeyen arkadaşlar olabilir, bilen arkadaşlar olabilir. Motosikletler otomobillerden neredeyse yüzde elli daha kısa fren mesafesine sahiptir. Bunda hem bizim motor frenimizin hem de motosikletin ağırlığına göre oldukça verimli olan işte öndeki ve arkadaki disklerimizin etkisi söz konusu. Bir otomobilin iki yüz metrede durduğu mesafeyi sizler yaklaşık olarak yüz metrede durabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bunun şöyle bir handikapı var. Şimdi öndeki adam durdu, siz de durdunuz. Arkadaki adam duramıyor. Gelip size bir çakıyor. Öndeki arabayla beraber gene tost oluyorsunuz. Bunun yaşanmaması için Sürekli olarak aynalarınızdan arkanızı da kollayın. Yani adamın dibinize girdiğini görürseniz yan şeride falan geçin. Çünkü demin de söyledim, insanlarla tartışmanın falan bir anlamı yok. E, canınızı sokakta bulmadınız. Yani adam mal mal gelip de arka tekerinizin iki metre arkasından gidiyorsa yüz kilometre hızla, e, öndeki araba durduğunda muhtemelen siz de duracaksınız. Tekerleriniz iyi ise, fren yapmayı biliyorsanız. Ama arkadaki arkadaş duramayıp e, sizi öndeki araçla araya tost edebilir. Buna dikkat etmenizi öneririm. Bugün konuşacaklarım, bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım video faydalı olur. Sizlerden ricam, eğer e, videoyu beğendiyseniz alt taraftan beğen butonuna basıp abone olmanız e, ve kanalı büyütmem için sosyal medya hesaplarınızda bu videoyu paylaşarak e, ve Instagram'dan beni takip ederek de bana destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.